Hayırlı günleriniz olsun. Hepiniz hoş geldiniz kızlar. Azad'ı bekliyorum. Ha bak, konteyner getirmişler. Ay nasıl sevindim şimdi sabah sabah onu görünce, çok iyi oldu. Azad okuldan gelecek birazdan. Onu alayım. Yukarı götürüm, karnını doyurayım. Onu, o belki uyur. Simiş de geldi. Evde bırakırız. Şimdi dışarıda şeye işlerimiz var biraz. Onları hallederiz canlan. Kız anam yoruluyorum, yoruluyorum, yoruluyorum. <laughs> Ay öyle bir uykum geliyor ki var ya, gözlerimi açamıyorum. Dakika başı uyanıyorsunuz, telefonlar, şeyler. Bakalım işte ya. Hayırlısı. Hadi sonra görüşürüz. Az ama senin çorban da aşar. Sana çorba yaptım.
Ben çorba sevmiyorum ki.
Yalan atma, harfli çorba seviyorsun ya.
Ama seviyorum da ben biraz istek seveyim.
Tamam az.
Koymuşlar.
Evet hadi biraz sür.
Ama benim yemeğim var.
Çorban da pişti. Anne de çay demledi. Seni bekledim Azad'ım. Ay, hava bugün iyi de inşallah yağmur yağmazsa kız bıktık. Her gün yağmur yağmur yağmur.
Anne!
Ama sabah yağıyordu yine.
Anne! Anne!
Hey.
Biliyorum yarın okul yok.
Kim dedi?
Buz.
Freitag yok okulun.
Evet.
Yarın var, öbür gün yok. Ondan sonra biz de öbür gün nereye gidiyoruz?
Evet. Nereye gidiyor?
Nereye gidiyoruz? Hadi sen bil.
Sen söyle.
Viyana'ya gidiyoruz Mirzoş'a.
Bir tane mi gideceğiz?
Evet, 2 gün kalacağız orada.
Bu kadar mı kaldı?
Evet, bu kadar da yaptık, sonra Wien'e gidiyoruz. Aldım. Kahvaltımızı falan da yaptık. Şimdi hemen akşam yemeğini de üstüne vereyim. Sonra dışarı çıkacağım ya. Şey olmasın, yemek olsun evde. Şöyle nohut ıslattıydım akşamdan, onu pişireyim. Yanına da biraz pirinç pilavı yaparız. Yesin çocuklar. Hadi bakalım, ben şunu hemen pişireyim. Sizi de... Vallahi kız iş bitmiyor ki anam, koştur koştur dur. Oraya koş, buraya koş. Aha bir bakın akşam olmuş, hiçbir şey yapmamışsın. Hadi bakalım. Evet kızlar, suyunu da kattım. Şimdi güzelce bir kaynasın. Ondan sonra pişer. Hadi bakalım. Şunları da az bıraktım. Akşam dedim tuzlarız, biraz tavada kavururuz öyle. Değil mi? Çok güzel oluyor. <laughs> Kızlar bir benim tipime. Hemen böyle bu oyalı yazmayı da dün Serpil bana getirmişti. Aşağı iniyorum, Can aşağıda beni bekliyor. Şeye gideceğiz. Hemen şurada bir Spar'a falan girip çıkalım. Kağıt lazım bana. Kağıdım bitti. Kaç gündür çıkıt yapa yapa. Kağıt mağat kalmadı. Kağıt falan almaya gideceğiz.
Can da eski eve gitmiş, bir bakayım oradaysa hemen. Oturma odayı, aman bizim yatak odanın laminatına bir bakalım. Hani nasıl olmuş. Tabii daha bitmedi kenar laisteleri, Türkçesi ne bilmiyorum da. Ha tozluklar. Tozluklar falan çakılacak. Onlar en son. Bütün her yer bittikten sonra onlar yapacak. Ha kirli firma yine gelmiş. Gelmiş de sanki neye halt yiyorlar. Bize kız Türk mürk olur da <laughs> rezil olurum. Hadi kızlar yukarı çıkayım ineyim. Nefes nefese kaldım. Oh benim odam da bitmiş. Yani şuralar çok zorladı yazık çocuğu. Şu şeyleri kesti. Bu yeni kapılar gelecek ya, raflar. Neyse sen çek de ben konuşayım. O yüzden biraz çok zorlandı yazık şu eski tahtaları keserken. Şuralara yeni çerçeveler gelecek işte.
Makine küçük dedi. Makine o bilememiş.
He, yanlışını getirmiş dedi. Öyle işte. Ama nasıl güzel oldu değil mi Can?
Seni çekeyim mi?
Yo çekme, yabancıyım ya ben.
Yok hani ne bileyim sen de.
Yo zaten perişanım. <laughs> Ama hele bir ev bitsin de kızlar beni o zaman görsün. Şöyle biraz açayım.
Bir de buraya perde alaydım madem.
Ha? Aa buraya da yapabilirim aynı perde. Buraya tüm perde yapabilirim.
Tüm yap buraya doğru.
Niye biliyor musun? Çünkü Azad'ın yatağı var ama.
Yok tüm derken şuradan şuraya, bak şu çerçeveden şuradan şu taşa kadar.
Aynen.
Öyle hani komple bu şey.
Yan perde. O aynı tülden buraya da dikek. Çok güzel olur o kremden. Neyse bir yerleşelim de buraya da en son yaparız.
En son he, hani bitsin her şey. Çünkü panjurlar gelip takmıyorlar.
Ondan sonra zaten
Doğru dürüst açılıp kapanmıyor. En azından perdeyle gölgelik yapar.
hani en son yine yerleştikten sonra insan anlıyor neler eksik. Ona göre bakarız.
Şu dolapları iyi çekmemiz lazım sonra.
He, geri birleştireceksin hep.
Yok birleştirmek kolay da çekerken diyorum.
He, yavaş çekeceksin.
Çizmesin yerleri.
Önce iteleyeceksin oraya kartonla birlikte, altına karton koyduk. Ondan sonra da kartonu alttan çıkaracağız.
Bir bunlar var, bir de kızların da var. Başka öyle ağır dolap çekilecek bir şey yok.
He, yok öbür.
Onlar da zaten en ağır bunlar.
He.
Yatak kolay zaten şeyliymiş yatak. Şibeliymiş bu.
Ben şey yaparım. Sonra gelirim yavaş yavaş şu hafif kartonları Kadir'in odasına yerleştiririm. Oturma odası boşalırsa belki orayı önce yapar.
Günü açık. Ha Mittwoch yarın. 15'ten 18'e kadar. Tam da ben o saatte kalkıyorum işte.
Aynen.
Olmaz mı?
Olur olur.
He.
Rengi çok güzel değil mi kızlar parkenin? Laminat yani, ben hep parke diyorum da siz takılmayın.
Bu gerçek laminat.
Yok.
Parke değil, parke öbürüymüş.
Parke orijinal gerçek olan parke işte.
Yani oğlan dedi ki, parkeci ne dedi biliyor musun?
He, bu dedi daha iyi ama dedi.
Biz dedik 14 euroyu aldık. Çok iyi almışsınız abi dedi. Normalde yok, normalde onlar indirimli fiyatıymış.
Kalitesi çok güzel.
22 falanmış, 23 lira bunlar hep.
Bak acayip de sıkı bak.
Hiç şey vermiyor. Yukarıya doğru Dämmung vermiyor.
Tamam işte o ayak izi vardı ya, görmedin mi topuklu ayakkabı izi?
Aynen.
Böyle basıyor kadın şeyde alta veriyor şeyi. Ne diyor
İşte o ses şeysi yankıya içine.
Çok ses yapmıyor. He.
Çünkü önceden öbür
Gıcık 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 diyor.
şeyden yürüdüğümüzde
Bak bunda hiç bak ayakkabı olduğu halde böyle yapıyor bak. Demek çıplak ayak olsa hiç
he. Bak. Al sonra cıplak. Bak.
hiç ses yapmıyor bak. Bak.
Ya.
E tabi ben mi ses yapayım? 3 kat şey var altında. <laughs> Kendi tahtası var.
<laughs> Beni tavanı şu kadar kısaltmışız.
Bak bak kendi tahtası var.
İki tane.
Altta bir tane zikzak parke var. Bir de bizim gri parke var, bir de bu parke var.
Ama o gri parkeyi de ev yeri kendi yaptı. Üstüne bir de en son bu var.
Alt nasıl daha kımıldasınlar?
Ya hadi.
Çökmediğine dua et.
Neyse hadi gidelim.
Hadi.
Ay vay vay vay. Yok güzel. Kızlar şu perişan halimle şimdi kahve içeceğiz canlar dışarı çıkmışken.
Zürih. Zürih şeyi var burada, sigorta var. Zürih.
İşimiz vardı postanede, onları hallettik. Şimdi de burada durup kağıdı alacağız dedim ya. Buradaki Spar'a geldik. Mattighofen'e geldik bu arada.
Aa, itici.
Ondan sonra şey Bura mı?
<laughs> İtici bir şehir bu.
Yok ya, yazık iyi.
Ya biz alışkın olmadığımız için tuhaf geliyor bize.
En azından alışveriş merkezleri var. Can burada her marketler var.
Onu biliyoruz canım. Burada niye yerde şey var mı var onlar?
Şey yapıyor. Bizim de çocuğumuz var. Kinders hiç arabada durabilirsin ki.
Neyse biz yine de.
Şey yapalım dedik, bir kahve içelim.
Yine öyle bir durduk da güvenlik geldi kavga edecekti benden neredeyse.
Bugün
Diyorum çocuk var diyorum.
o deli.
Egal diyor, çocuğu indirmezsen diyor olmuyor diyor. Güya çocuk hani illa...
Deli ya. Çocuk arabada diyor ki duramam. <laughs>
Yok hani dur dur. Şey yaparmışsın ama hani illa çocuk inecekmiş yani o vagi olduğundan. Çocuk arabada oturunca bir şey değişmiyormuş.
Tövbe estağfurullah.
Ya işte o ne yapacak?
Hadi geç işte.
He, geçtik biz de zaten. Çalıya takılınca.
Hadi bakalım. Bir kahve içelim de evimize gidelim.
Ya abi geçti bizden o işler ya biz.
Wir bekommen schon. Şöyle ben gideyim oturayım Can. Sen al gel.
Git hadi git.
Aman ben gideyim, geç kaldım. Ya yapmayın bak. Nereye oturalım? Şuraya oturak. Gel kızlar şuraya. Şuraya oturayım. Bugün hiç kafeteryaya uygun değilim ama yapacak bir şey yok. Ay, ağaçları düşürecektim. Ne yapayım ya kız, böyle çıktık dışarı. Bugün acayip dışarı soğuk biliyor musunuz? Aynı benim yüzüm gibi. Vallahi üşüdüm. Allah'tan ki şey yani peloşta giymişim de en azından renkler uyumlu. Bir kahve içelim gidelim aman. Her zaman da şık mı giyineceksiniz? Kız valla başımı kaldıracak zamanım yok. O kadar çok iş var, güç var. Kim süse püse dinleyecek. Oo, keyif yapıyoruz.
Değilim. Oh, gelsin pasta bugün.
Azadım da olsaydı o da yerdi.
Evet, Azadımız da olsaydı ama bugün azatsızız. Kahveleri şeyleri nasıl tatlı Can. Kızlar mandalinalı kek vardı, çok hoşuma gitti.
Ben de çok severim mandalinalı pastayı. Ya gerçek bak.
Ama jelatin varmış içinde.
Yok. Şeyden daha çok severim mandalina türünü.
Değil mi?
Hı.
Ama jelatinliydi o maalesef ama bu da çok tatlı duruyor. Meyve var en azından ki çilekli milekli bu da. Keyif yapalım, enerji toplayalım. Rengim baktım bestim solmuş. Can bu Felenga'da mı? Cappuccino istemiştim zaten. Yine de.
Sen de Beyhan ablanın işine döndü.
Ay.
Almanya'da fellenge ister gibi.
Ha doğru.
<laughs> Kadın diyor kafe milk.
Onlar da yok.
Onlar da yok kafe milk diyor kadın.
Yok, süt de koymuş da onun için dedim. Çok güzel. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Çekiyorum. Motor.
<laughs> Motor. Kızlar o kadar lezzetli yapmışlar ki tebrik ediyorum. Ve de
Yani insan narını överken yemeyen adamın da yiyesi geliyor.
ama nasıl yapmış? Böyle ağzınıza alıyorsunuz ya, böyle dağılıyor resmen.
Hiç hissetmiyor pastayı.
Bir de şu bara gelseniz mutlaka bu pastadan alın. Şansımıza bugün aşırı derecede taze yapılmış. Valla. Dağıldı gitti. Böyle hafif eşkimsi. Keki çok taze, yumuşacık. Mis gibi yapmışlar. Ha. Şeysi, pastacısı kimse şu an gidip tebrik etmek istiyor içimden de olmuyor. Kameracı durabilirsin.
Oh. Hı?
<laughs> Stop. <laughs> Durabilirsin yani. Ay Can nasıl güzel çiçekler var. Neyse yeni evimize gidersek.
Sparen, sparen şimdi değil.
Yo şimdi yeni evimize girersek yeni çiçek.
Hele bir eve girek de bir çiçeğe bak.
Dur şunlar ilgimi çekti.
Çiçek bulurum ben sana.
<laughs> Bahçede de gidip kimin bahçesinde çalacaksın?
Bahçede dolu.
Baksanıza böyle yeşillikler şey direkt.
Çalmayacağım canım. Ben de hayranım evin içinde böyle yeşil çiçeklere bak.
Keine Sensörün. Şey yapı çiçekçi.
Gerçek şunlara değil bak evin içinde. Ama şu bu tarz yeşiller iyi.
Yeşil, ben de yeşili seviyorum. İşte sahte aldım ya birkaç tane.
Ya, yo yeşil insana şey veriyor, rahatlık.
Canlıları ölüyor. Ama şöyle kaktüsleri seviyorum mini mini. Belki bunu sonra bir televizyonun yanına alırım en son. Bir yerleşelim de sonra bakacağım neyse. Bunları acayip seviyorum. Çok tatlı duruyorlar.
Birkaç da Red Bull alak yine de şeye koyak.
İçecek al buzdolaba doldur da.
Küçük dolaba. Ufak dolaba kız.
İşçiler gelince içiyorlar yazık. Öyle bir bakalım gidelim. Aa şu benim çiçeğimden. Kahveli çiçek.
Ayağını çek.
Şu bak benimkinden. Sipariş etmiştim. Hadi gidelim Mustafa Bey. 12 euro bak. Ben kocamanını 16 euroya aldım. Demek burada daha pahalıymış.
Ne var başka? Yiyecek. Ana kabaklara. Onlar nasıl öyle mini minnacık.
Hani ana.
<laughs> Sana nasıl taze.
Mini neymiş? Bios.
Aa, bunlar işte kahvaltıya dilimleyip yiyorlar ya. Aa, şu o Burghausen'de yiyorduk ya.
Şeyde, nerede vermişler bize? Marokko'da mı? Ha ha ha.
Çok tatlılar. Vallahi evde var her şeyi, almayacağım bir şey.
Evet. Bu dolabımız ya. Narin bir de vazgeçti de adam dev gibi dolap satacak bize. Adam şu kadar dolaba ikna olacak.
Ne zaman?
İş.
O kadarına ikna olmayacak. O boydan boya olacaktı.
Hayır, bu aldığın dolap 10 numara.
Aldım dolap çok geniş, güzel.
10 numara. He, çok böyle var ya.
Al şunu al, bunu severim.
Yani benim zararıma biraz da. Sen onu doldurmak için çok sıkıntıya gireceksin de ama olsun, biraz da boş kalması daha iyi.
<laughs> Kayısı. Ya şey, ha muz istiyordu. Azat okula muz koyalım.
Al al. Al şu koca dest, onu alma, o sararmış, şunu al.
O yok şey, şu iyi.
O da sararmış, şunu al lan.
Hangisi? O uzun olmasın çok. Yavuz'un kutusuna girmiyor.
Çocuk mu istiyordu? Ha, Azada mı?
He. Yavuz'un boksuna girmiyorlar yoksa.
Dole.
Aa, şu iyi şu.
Ha, onu al.
Aynen şunun boyları küçük. Hadi gidelim. Ha, şu maydanoz nasıl güzel kocaman. 1.50.
Evde var mıydı sanki?
He, doğru diprize atmak için güzel.
Maydanoz var ya evde. Ha, çocuk mu karpuz istiyor.
Bir tane alayım maydanozu.
Alayım mı abi?
Karpuz alabilirsin. Bir tane al.
Yok, iki tane alayım ya.
<laughs> Şokadan da onlarmış.
Zaten bunun yarısını Azat yer.
Bu daha iyi değil miydi?
Şu mu?
He.
Taşıması gözüm yemiyor benim. Önemli değil almak da. Ben taşıması ayar ediyor.
Bu daha iyi. Aa, bak tık tık diyor.
Taş.
İyi kesin iyi. Hadi gidelim.
Gerçek millet beni yanlış anlıyor. Narin de bazen anlıyor da ben istiyor.
Yo ben yanlış anlamıyorum. Sen çok iyi anlıyorsun.
Ben de diyorum ki bak. Koli koli alayım. Hiç sıkıntı değil.
Gelin taşıyın diyor.
Kapıya koyayım. Çıkarım. Bir koli daha getireyim peşine. Ama ya hem ben getireceğim hem ben taşıyacağım. O zaman yoruluyorum ya.
Yok yazık yorlu haklı. Yok onu ben sana hep hak verdim.
Yoruluyorum ya.
Ah hıyar alalım 1 liraya düşmüş. Bir tane alalım yeter zaten çünkü hafta sonu yokuz ya. Çürümesin. Diyorum hafta sonu yokuz ya çürümesin. Bir tane yeter.
Yeter ya yeter.
He. A, limonumuz yok.
Aa Narin.
Brok kapıyı öndedir kesin.
Şuradan şey alayım mı?
Ben şunlara bakayım neler var burada. Terlik mellik varmış işte. Kıvır zıvır kıvır zıvır. Spar burası büyük ya kızlar, burada çok şey oluyor. Aa, Druckpapier burada olabilir. Durun bir şuraya bakalım. Makarnalar.
Şurada dur. Buradayım buradayım. Kağıda bakıyorum Can. Da bu tarafta yoksa o ileride olabilir. Ha şurada ekmek kalıpları falan. Sen Bagel'i buraya bırakıyorum Can. Arabayı buraya bırakıyorum, ben şöyle bakayım. Kağıda bakayım. Eşyalara bakayım biraz. Aa şu şeyler çok güzel. İnmiş mi bunlar? %30 inmiş. Bu bana şeyi ağacıma lazım da Can. %30 kaç liraya iniyor kız? Dur bir 29 eurodan %30 inerse ne kadar oluyor? Evet kızlar şu an şoktayım. Can dedi ki al.
Hadi Narin abartma al işte dedik ya ya.
<laughs> Ben hiç istemedim al dedi. Ama ben bu lazım.
Vazgeçiyorum bak geri.
Yok yok koy arabaya tam gidiyoruz.
O zaman uzatma. <laughs>
<laughs> Bu Can da diyor ki bunu alak diyor. Keramiği bir düşürdüler mi kırarlar. Keramik işini biraz çocuklar büyürse alayım.
Abi.
Ama çok şık duruyor da boş ver. Bu da iyi. Yani aslında daha bir tane daha lazım ama onu içerinkini de değişik alalım.
Aynen.
Druckpapier'i hala bulamadık.
Çocuklar büyürse evet. Bizim evde 1, 2, 3, 4, 5 yaşında hepsi sırayla.
Geç hiç bir büyümeyecekler, arkadan gelirler. Ha, hadi gel. Şeyi bulalım. Druckpapier. Kömürler. Aa bunlar şey, bu da Brennholz Can.
Brand Holz'da ne yapacağız? Brand bak ne diye girdik, ne yaptın beni, ne ettin ki?
He yok gerçi. Ben kendime öylesine bakıyorum hayatım, öylesine bakıyorum.
Hayatım işine gelince hayatını kovaya aldık işte.
He. Dur ben balık gözüm öyle şey, kızlar da bakıyor bulamıyor.
Gözün öyle bir şeyler arıyor acaba ne alsam diye.
Yo yo yastıklara bakayım.
Aha yorgan yüzü tüh. Ha, ondan aldık ya bir tane.
<laughs> He bir tane aldım.
Garip gibi attın köşeye duruyor.
Yo ben onu sakladım, öbür evime geçersin.
Yok ya 10 euro mu yoksa?
10 lira olsa şimdi alırım 40 euro. Ha 10 euro mu? Yo havlular 10 euro.
Yok ben şuş dedi ikisini de al geçti.
<laughs> Dur şey gerçek Druckpapier nerede?
Ha şurada dur ben sana bulayım ya. Sen onu aklından gör.
Aa, bakıyorum öyle, kızlar da bakıyor. Değil mi kız, bulamadık. Şu tarafta olabilir mi lambalarının yanında? Aslında oluyordu buralarda. Allah Allah. Bir can baksın.
25 var.
Şöyle acil bir kruk alalım ona yazık.
25. Dur.
Ona sipariş edelim.
31 var.
Aa, şu renk çok güzelmiş.
31.
31 de olur da bundan yok mu? Sen bunu nereden buldun?
Ha buradan.
En altlara bakman lazım.
İşte o renkler çocuk yaşına göre.
Bitiyor hemen.
27 var.
Olmaz. Dur bir bakalım. Aha alttalar.
25 bunlar işte hep aynı renkler.
Pazar, aynı pazarcı amca gibi. Şu lacivertler de çok güzelmiş.
Sonra
Aa, bunların işte bir küçüklerini bulacağım.
kocaman.
Tek tek bakacağım. Aha bir dur bir burada bir şey buldum. Görünüyor da ha burada da varmış. Dur şöyle bakalım. Kızlar bir bulup ben o tarafa bakayım, sen buraya bak. Hadi bakalım. Bu kadar perişan <laughs> gezmek yeter. Aha belim. Eve gidelim artık. Uf, Can da zaten işe gidecek ya. Benim zaten yine evde işim var bir sürü kağıtlarla. Kağıdım bittiydi. Dün devamlı yapamadım. Kağıt aldık işte, onu gider ben onları hallederim.
Gibi de kağıt asıyorsunuz ya.
<laughs> Yani reklam yapıyorlar adamlar. Ne yapsın?
Eksportçular ya.
İşte reklam yapıyorlar.
Tamam da sen arabaya ne vereceksin ki? Anlamadım. 5 lira mı vereceksin? Anlamadım ki.
Öyle diyorlar onlar da işte.
Şey versene bezden.
Ha burada buraya indirdim.
Astı. Ben böyle Brown'da dalga geçtim ona.
Ne dedi?
Dedim ne verirsiniz? Diyor, şefe sormak lazım. Şefin ne verirdi?
<laughs>
Ya 10 10 falan sayıklıyor.
10 lira o sıfır arabaya tabii yıkın desen.
Buna dedim, buna niye asıyorsun sen? Tamam yani işte
Ha ne güzel koktu.
ben o yüzden şey kokusuymuş.
Boya temizliyor mu?
Bu şey yapıyor. Hem dezenfekte ediyor hem parlatıyor.
Pflegeydi. Ha şuralarda sil bari.
Ben sileceğim. Arabayı vallahi hiç umursamıyorum bu aralar.
Temizle temizle.
Önemli değil ya. Kırık çürük olmasın da kir gider bir şey.
Ha. Bir şey olmaz.
Kir de değil. Toz, hep polen.
Toz toz hep toz. Artık o kadar yok. Ha şu ekran mekranı da yapsaydın.
Var var. Ne yapacağım? O olmuyor.
Yazık, sen niye o kadar bez harcıyorsun Can?
Ya ben öyleyim.
Öyleyim bana kızıyor.
Onu da ekrana sürme, onu toz yaptık.
Bir şey olmaz.
Narin. Yağladın hep toz oraya bırak.
Yalana bak hele bir. Ah tertemiz sildim.
Bırak. Neyse.
Ah, sen ne biliyorsun?
Öyle değil işte, iz yapıyor sana.
Tüh.
Cam bezi değil bunlar.
O şeyini alaydın ya ikisine olanı.
O yok.
Yok mu? Var lan.
İkisinin olanı yok bunlar. Beze ayrı.
Var var. Sen anlamazsın Mustafa.
Camlı. Doğru.
Hadi gidelim. Konteyner birkaç çöp vardı, onları atalım. Hadi bakalım.
Bunlar da gitti.
Azat daha da evde. Ha, kendine içecek alıyorsan al. Konteyner de iyi oldu gelmesi. Vallahi acayip tasa yapmıştık çöplerini <laughs> götür getir.
Küçük getirmiş şimdi.
O yeter, bir sürü alıyor, öyle olduğuna bakma. Hadi gidelim. Sonra da akşam yemeğini yeriz. Yemek zaten hazır göstermiştim size sabah. Nohutla pirinç pilav yaptıydım. Yanına da karpuz falan aldık. Onu doğrarız. Öylelikle yesinler değil mi? Hadi bakın şu bizim komşu da her gün benim gibi hiç derdi bitmiyor. Her gün motoruyla uğraşıyor yazık. Bir şey de becerse. <laughs> Motoruna her gün bir şey yapıyor.
Niye bakıyor?
Azat dışarıya bakıyorum, biraz camı açtım. Ay keşke açmaz olaydım. Aşağıda biri yemek yapmış, bir fena kokuyor, bir fena <laughs> kokuyor. Ay hadi o hava gelsin. Kızlar öbür eski evde Can'la çöpleri, yani Can daha doğrusu çöpleri attı hepsini. Video çekmeye fırsat bulamadım çünkü işe gidecek diye hızlı hızlı yaptık.
Benim boyum niye yetişmiyor?
Sen boyun yetişmiyorsun, git yatağına uzan. Eve geldik işte, yemek falan yedik. Yemeğimiz de çok güzel olmuş değil mi Azad'ım? Gösterecektim, ona da fırsatım olmadı.
Yet.
Hiç durmuyorum ki, aynı atom karınca gibiyim vallahi. Bir o eve bir bu eve koşturuyorum. Aha şimdi de dedim ki uyumadan önce şey var, bir sürü çamaşırlar var. Yine yıkandı, kurundu. Onları dedim katlayayım da yarına işim olmasın fazla. Ne yapayım kız, elimden geldikçe kalbe birkaç tane yine boş karton getirdim. Çamaşırları falan, kışlıkları neyim diyordum ya, içine koyacağım. O sipariş ettiğim bazı şeyler geliyor, onları koyacağım içine. Yavaş yavaş artık buradan da hazırlığımızı yapmamız lazım. Bir baktın göçtük Saracığım.
Çok istiyorum evimi.
Evinizi özlediniz de az kaldı yavrum. Bir iki hafta, 2 haftaya kesin göçeriz herhalde Sara. Vallahi inşallah. Sen şimdi kesin geliyor musun Viyana'ya bizle?
İnşallah, bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum?
Pazartesi önemli sınavım var. Gelirsem cumartesi tren eve gelirim herhalde.
He. Biz de pazar sabahı geleceğiz zaten.
Ben cumartesi gelirim herhalde.
Peki öyle yap.
Yaptırıp eve geleceğim.
<laughs> Öyle yap o zaman. Senin sınavın varsa sen Samsat göre geri dön.
Kızlar bize gelsin de yani evin dedim, evin her köşesinde bir döşek var. Kim nereye yatıyorsa yatsın.
Yatın, evde kimse yok. Hadi git ya sabah gel ya sabahçı, bilmiyorum, sorman lazım. Hey.
Ege.
Evet.
Evet.
Evet. Kadir yok he, o da yok evde.
Ege.
Gelebilirler kızlar Sara.
Ege.
He, niye döşeklerinizi hepiniz bu yatak odasına getirin, yatın burada. Değil mi? Hadi bakalım kızlar, ben de bu videoyu burada kapatayım. Sizlere Allah'a emanet ettim. Kendinize iyi bakın.
Allah sana bakın.
Ben de şu çamaşırları halledeyim de valla ben de yatacağım. Çok yorgunum yine. <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz yarın.